Ajan Muz görev için uyanıyordu. Uyandı ve eşyalarını almak için dolabına gitti. Eşyalarını çıkardı. Eşyalarını çıkardı ve giyindi. Bak, bir dakika, bu değildi, bir saniye. Eşyalarını çıkardı ve giyindi. Şimdi göreve geçebilirdi. Ve silahını aldı. Artık göreve hazırdı. Şimdi gidebilirdi. Yavaşça atlaya atlaya gitti. Kat kat, sıra sıra basamaklara bastı ve aşağıya ulaşmıştı. Şimdi gidebilirdi. O da ne? O frontman'di. Hemen ona ateş etti ve kafasından gitti. Frontman ölmüştü. Fakat yanında menajerleri de vardı.